Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AntiTTOBrowser'ı tanıtacağım. Ee, şimdi kendi yaptığım program tamamen. İsterseniz kaynak kodlarını da kanıt olarak gösterebilirim. Ee, gördüğünüz gibi burada programı açtığımda ilk başta e, giriş ekranı çıkacak önünüze. Gruba git diyeceksiniz. Ondan sonra sizin önünüze giriş ekranı çıkacak. Ben giriş yaptığım için gördüğünüz gibi e, normal Facebook hesabıma direkt giriş yaptı. Ee, ekranı büyütürsünüz. Öyle halledersiniz. Siz şimdi programı e, şöyle küçültelim. Ya da dur. Şöyle şu kısmını kapatacağım. Bandicam'le çekiyorum. Burada yönetim paneline git kısmı var. Burayı daha yapmadım. Ee, hata çıktı. Hatalı bir kısım yani burası. Orayı o yüzden ellemedim. Kapattım. Ondan sonra şimdiki çıkabilecek hatalara bakalım. Antivirüs kullanıyorsanız antivirüsünüzü kesinlikle kapatın. Yoksa program açılmaz. Antivirüs kapattım gene açılmıyor diyorsanız e, buradan sağ, sağ veya sol tıklayacaksınız. Sizde mouse'unuzda hangisi ayarlıysa. Properties, propi, Properties ne? Öyle bir şey yazıyor. Özellikler sizde olması lazım buranın. Oraya tıklayacaksınız. Buradan e, complete bir nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Ona tıklayacaksınız ikinci menüye. Run this program in compatible mode for olarak Windows yediyi seçeceksiniz. Ondan sonra buradan run as run this program as an administrator seçeceksiniz. Buradan da aynı şeyleri yapacaksınız. Apply, OK, apply. OK demeyeceğiz daha. Şuradan daha yapılacak bir şeyler. Tamamdır, bu kadar. Programımız kesinlikle açılacaktır. Buradan yes diyerek girebilirsiniz yazılıma. Ve bu sefer de açılmazsa onunla ben ilgilenmiyorum. Ee, programı silip yeniden yükleyin. Yalnız bunları yapmadan önce programı daha önce açtıysanız şuradan Proxy'e tıklayacaksınız. Ee, yöneticiden. Buradan AntiTTOBrowser çıkar zaten. Neyse, görüşmek üzere, iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.